Şu an bakanlık bu raporu halkın görüşüne açtı. Bu arada raporu da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün, Şanlıurfa Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün duyurular kısmında temin edebilirsiniz. Orada güzergahı vesaire detaylı bilgiyi de alabilirsiniz.
Ayrıntılarına bakmadım.
Bu hem halkın görüşüne hem de yaklaşık kırk komisyondan oluşan, yani kırk adet kurumdan oluşan bir komisyon belirledi bakanlık. Bu komisyonun görüşünü açtı. Şu an değerlendirmeler devam ediyor. Yaklaşık iki hafta daha sürecek bu değerlendirmeler. Bu e, proje hakkında bütün o kırk kurum görüşünü verecek. Belediyeler olsun, işte İl Tarım Müdürlüğü, İl Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, Afet Müdürlüğü, İl Belediyesi, ilçe belediyeleri, genel müdürlükler bu proje hakkında görüşünü verecek. Güzergah üzerinde olumsuzluk olup olmadığını, yani maden ruhsatı var mı, korunan alan var mı vesaire, bu tarz statülü alanlar var mı yok mu, onlar hakkında bilgi verecek. Biz de o alınan bilgilere istinaden de ÇED raporu ismini verdiğimiz daha detaylı bir rapor hazırlayıp bakanlığa tekrar sunacağız. Sunduktan sonra yine bu kırk kurum istenilen çalışmalar yapılmış mı? Güzergah statülü alanlardan çıkartılmış mı? Yani revizyonlar, istenilen revizyonlar yapılmış mı gibi hususlara dikkat ederek tekrar bir değerlendirme yapacak. O değerlendirme sonucunda da eğer o kırk kurumun, ortalama kırk kurumun görüşü olumlu ise bakanlık olumlu karar verecek. Sonrasında da askıya çıkacak. O askıya çıkması ne demek? Valilikte, kaymakamlıklarda ve köylere de biz duyuru yapıyoruz. Köylere de bilgi gidecek. Herkesin haberi olacak yani son halinde. Sonrasında herhangi bir itiraz vesaire eklenme husus gelmemesi durumunda rapora ÇED olumlu karar verilecek. Ha, bitecek mi? Bitmeyecek. Sonrasında da şu an mesela biz yirmi beş binlik aşamadayız güzergah olarak. Sonrasında iki binlik dediğimiz uygulama projelerine geçilecek. İlgili etüt firması uygulama projelerini de yaptıktan sonra işi T C D'ye teslim edecek. T C D de bunu Kalkınma Bakanlığı'na verecek. Yanlışsam siz düzeltin. Sonrasında da bu yatırım programına alınır ise ihalesine çıkılıp inşaata başlanacak. Sonrasında inşaat bitince de zaten işletmeye alınacak. Süreç bu şekilde devam edecek.
Arkadaşları dinledik. Bugün burada ÇED raporu için sözde toplanmış diyor. Şimdi iki bin on bir yılında bu projeye başlanılmış sözde. Burada elimde e, Mürşit Pınar, Şanlıurfa Hızlı Demiryolu Projesi diye ihalesi yapılmış, edilmiş filan. E, biz de yıllardır bekliyoruz ki bu ihale yapılmış, Urfa'ya hızlı tren gelecek. Demek hepsi bugüne kadar hikaye, bir anlamı yok. Daha ilk defa bir ÇED raporu burada yapılıyor. Bunun da ne zaman yapılacağı, ne zaman şey edileceği belli değil. Arkadaş demin e, Demir, Devlet Demiryolları'ndaki dedi ki siyasilerin uygun görmesi şeyinde, siyasetçilerin. Yani bu bir ihtiyaçsa, halkın, Urfalı'nın bir ihtiyacıysa siyasiler neyini uygun görecek? Zaten yapılması gereken bir şey. Bunu devlet uygun görür, siyasiler uygun görmez. Ayrıca e, Diyarbakır Şanlıurfa Demiryolu projesi ÇED raporu iki bin on üç yılında alınmış sözde.
Hocam geniş ekran.
Hala yani biz daha Antep'ten buraya kadar bir sözde demiryolu projesi yapılacak.
Sağlık, sağlık hizmetine yönelik bir diş hekimliği var. Yabancı diller var.
Bunun ÇED raporu için burada toplanmış bulunmaktayız. Yani dokuz yılda, dokuz yılda alınamayan bir ÇED raporu, yapılmayan, edilmeyen bir ÇED raporu bugün mü alınacak? Bence bu büyük bir tiyatro. Urfalıları kandırmak, gazını almak adına yapılan bir şeydir. Ayrıca burada deminki sunumda bizim iki tane e, uluslararası e, kapımız var. Sınır kapımız var. Akçakale ve Ceylanpınar. Akçakale'de daha önce tren hattı var. Yani bunları ben hiç şeyde görmedim. Uluslararası bir kapıda orada e, hızlı trenin olması taşımacılık açısından, efendim e, hizmet açısından daha uygun olmaz mı? Daha ekonomik, daha rentable olmaz mı? Bunlara hiç değinmediniz. Bunun da yani bence e, böyle konuşacağız, gideceğiz. Ayrıca hocam işte algı operasyonu dedi. Yani neyin algı operasyonu? Bugün Gaziantep'e, Gazi hocam,
Hocam bakın, iptal edilmesi farklı bir şey, gecikmesi farklı bir şey.
hocam lütfen, lütfen ben açıklık açıklık getireceğim hocam.
Çok özür dilerim. Benim dediğim iptal edilmesiyle alakalı, çok özür dilerim.
Şimdi Antep'e kadar yapılan sözde dokuz yıl önce bu projeye başlanılmış. Fakat bugün işte ortada fol yok, yumurta yok. Ee, bu bir algıysa yani biz Urfalılar bu algıyı kabul etmiyoruz. Neden? Yani dünyanın en eski şehrine, en eski şehrine neden yani bir yüksek, yüksek hızlı tren şey görülüyor ya? Ee, çok görülüyor. Yani Urfa'yı da yap, Diyarbakır'ı da yap. Diyarbakırlı kardeşimin eksiği nedir? Yani sen burada, burada, burada iki bin, iki bin on üç yılı Mardin'de, evet.
Hocam Diyarbakır'da projenin içerisinde var. Mardin'de var. Habur'a kadar devam ediyor. Bakın ben biliyorum.
Genel Müdürlüğü oldu A Y G M olarak. E, oranın projesiydi. Oradan Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne devredildi. O süreçte e, başvurulan proje yapıma geçirilmemiş ve yıllar geçtiğinde malumunuz farklı projeler gelişiyor bölgede. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü tekrar kendi inisiyatifiyle proje çalışmasına başladı.
Antep Urfa arasındaki hızlı tren projesi iptal edildi. Hayır, lütfen bu konuyla ilgili öncelikle vatandaşları bilgilendirmek adına resmi bir açıklama yapmanızı bekliyoruz sizlerden.
Kayıttan geçerken de takıyorum.
Ee, ve çok affedersiniz ve şöyle bir şey de, bakın mesela demin yetkili arkadaş çok güzel bilgiler verdi, çok detaylı bilgiler verdi. Lütfen bu bilgileri de bizlerle paylaşın ki bizler de gerçekten neyin ne olduğunu bilelim ve dediğim gibi bu internet ortamındaki sanal dünyadaki bu asparagas haberlerin peşinden gitmesin insanlar. Bu yalan yanlış haberlere inanmasınlar. Moral bozukluğuna düşmeyelim lütfen. Motivasyonumuz azalmasın. Böyle bir proje var. Gerçekten çok güzel bir proje. Urfa'nın geleceğini etkileyecek önemli bir proje. Bu projeye başta vekillerimiz, siyasi partiler fark etmiyor, tamam mı?
E, S T K'lar, yerel yönetimlerin hepsi destek vermesi lazım. Vatandaşlar olarak bizler de bakın ben diyorum ya resmi bir sıfatla buraya gelmedim. Üniversitede çalışan bir akademisyen, bir hocayım, Urfalıyım. Urfa'yı ilgilendirdiği için bireysel olarak geldim ben buraya.
Evet.
Lütfen buna destek verin.
Aha.
Sizlerden de dediğimiz gibi e, bu konuda resmi bir açıklama bekliyoruz.
Evet. Olumlu e, alabilmek için, ÇED olumlu kararı alabilmesi için bakanlığa sunulmuş. E, şimdi ÇED olumlu kararı çıkmadan herhangi bir ihale yapılması söz konusu değil. Yani bizim yönetmeliklerimiz açısından söylüyorum. ÇED ile ilgili karar alındıktan sonra daha sonra istenirse e, ihale edilecek. İstenirse dediğim hani e, aşamalarına göre.
Hocam şu anda proje aşamasında olduğunu biliyorum.
Buyurun.
ÇED raporu da bu proje aşamasının içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Ama diyorum ya bakın Urfa'da birçok kişi bu sürecin ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Onlara göre Adana-Antep arası projesi e, şey pardon ihale edildi, bitmek üzere ama Urfa projesi iptal edildi.
Hı hı. E, şimdi ben kendi
Yani bunları böyle e, hani ne derler beş yaşındaki bir çocuğa açıklar gibi açıklarsanız Urfa'daki özellikle bu işi kullanmaya çalışan kesimlerin önüne geçmiş oluruz.
Hı hı. Hı hı. E, ben şimdi ÇED, e, yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü açısından e, baktığımız kısmı size açıklayayım. E, şimdi bir dosya, bir proje e, yapılması planlandığı zaman o zaman e, eğer ek iki ise e, ÇED gerekli değildir kararı alınması için proje tanıtım dosyası hazırlanır. Eğer ek bir ise o zaman ÇED olumlu kararı alınması için bakanlığımıza sunulur. Bu proje e, yüz on dokuz kilometre, e, evet yüz on dokuz e, kilometre olduğu için e, bakanlığımıza sunuldu. Yani e, ÇED raporu hazırlanarak bakanlığımıza sunuldu. E, şimdi halkın katılım top, e, halkın katılımı toplantısı yapılmasının amacı bu zaten.
Yani yönetmelik Valilik, kaymakamlık.
Halka duyurabilmek, e, ondan sonra halkın görüşleri varsa onları almak, soruları varsa onları almak. E, eğer e, halkın istemediği bir durum varsa onu da bakanlığa iletmek. Yani biz bunların hepsini tutanak altına alacağız. E, daha sonra bakanlığa ileteceğiz. E, sıkıntılı bir durum varsa ya da ne bileyim çevresel anlamda e, sıkıntı oluşabilecek bir durum varsa e, bunları bakanlık gerekli önlemleri aldıracak.
Hanımefendi konuşması bitsin.
E, yani e, bu halkın katılım toplantısının amacı bu. E, yani sizden görüşlerinizi almak.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Zaten bunun amacı bu. Ama sizin dediğiniz ihale aşaması, bütün bunlar bittikten sonra, bütün bu süreçler bittikten sonra e, ÇED olumlu kararı alınır, daha sonra ihale edilir. Yani bizim yönetmelikler, yönetmeliğimiz bunu gerektiriyor. Yani e, ÇED kararı alınmadan, ÇED gerekli değildir ya da ÇED olumlu kararı alınmadan hiçbir şekilde ihale edilemez.